Brawl Stars ama yük alırsam video biter. Evet, yük alınca video biteceği için yani videoyu direkt bitireceğim. Hoşçakalın falana girmeyeceğim. Ee, böyle videoların daha çok gelmesi istiyorsanız kanala abone olup like atabilirsiniz. İlker'le beraber video gelecek. İlker ister belki bugün atabilirmiş video arkadaşlar. Uzun zamandır biliyorsunuz video gelmiyor. <clears throat> Sebebi atamıyorum. Neden atamıyorum? Son zamanlarda bir çabam var. Çaba dediğim yani. İşte YouTube kanalına hiç bakmıyorum. Mesela sekiz olmuşuz. E, bu arada Discord'a gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Bazılarınız şey diyormuş. Geçersiz falan diyormuş davet. Ben oraya yeni davet koyacağım. Bir dakika. Hayır!